Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Downfall Sandbox oynuyoruz. Ee, oyunumuza başlarken önümüzde böyle bir ekran çıkıyor. Anime oyunu arkadaşlar. Attack on Titan oyununu bilen varsa. Onun oyunu bu arkadaşlar. Ee, şimdi biz buradan hemencik karakterimizi yapmaya başlayalım. Buradaki ekrana arkadaşlar tıklarsanız hiçbir şeycik olmuyor. Yani karakteri düzenlerken korkmanıza gerek yok, ben buraya tıklayacağım falan diye. Ben hemencik karakterimi yapayım. Bu saç bence güzel. Hmm. Laklı mıyım ben ya? Bak arkadaşlar, burada iki tane saç seçebiliyorsunuz. Bence iki saç seçmeniz daha iyi. Tabii size, size kalmış. Ben hemen şöyle beyaz yapayım. Çok güzel görünüyor böyle. Benim arkadaşlar karakterim bu olacak. Bir de şuna isterseniz ceket verebilirsiniz. Ee, ben sizin medik olmanızı tercih ederim. Burada arkadaş bir simge değişmiyor ama olsun, arada böyle işte olur. Hiçbir şey olmaz. Miski dediği arkadaşlar şunlar var. Ee, maske, takıl, takılı olmayan maske, gözlüğümüz var. Bir de atkı. Mikasa'nın atkısı. Hmm, ben hangisini yapsam? Böyle dursun ya, daha iyi. Şunu şöyle bir siyah falan yapsam, ne yapsam? İyi olmasın bu sefer. Bu iyi oldu bence. Güzel oldu. Burada arkadaşlar male ve female var. Ben male yapacağım. Kız olanlar da female yapar. Yani oynayabilmemizden söyleyeyim. Yoksa işte hemencik anlayacağınız bir şey. Buradakiler ne oluyor? Yani tamam, buradakiler de şeymiş arkadaşlar. Yakınlaştırma, uzaklaştırma. Herhangi işte detayı görmek için. Ben şimdi burada oyuna başlıyorum. Gördüğünüz gibi bir dakika arkadaşlar, yine haritaya geçiyoruz. Yağmurlu bir harita. Arkadaşlar E sağ kancı yatıyor. Q sol kancı yatıyor ve arkadaşlar özür dilerim ama bu oyun sadece bilgisayar oynanan bir oyun. O yüzden ee, biraz zor olacak telefonundan oyuncu oynayan arkadaşlarımız için. Düşünün bir dakika. Daha zor değil mi? Size tuşları göstereceğim. Ee, ne arkadaşlar hareket çekiyor. Selam duruşu. Attack on Titan'daki. B'de arkadaşlar dans ediyor karakteri. Ardından arkadaşlar e, R'ye basarsanız kılıçları düşürüyor ve kılıçları geri alıyor. Şuradaki gördüğünüz beyaz çizgi kılıçların canıdır arkadaşlar. Eğer kılıcınız kırılırsa yeniden e, kılıcı değiştirmeniz gerekiyor. Zaten kılıç kırıldı mı R'ye bastığınız anda Yeniden takılıyor. Dikkat edin. Bu arada tek bir sefer basmanız lazım. Bir kere basarsanız durum kötü olabilir. Space'e basa, basılı tutarsınız. Ee, arkadan gazı köklüyor arkadaşlar. Benim tabirim böyle. Yani şuradan da keselim. Ee, Space'e basarsınız. Aha da böyle uçabiliyor arkadaşlar. Uçabiliyor dediğime bakmayın. Kanca atarak. Oğlum düşün, ölecektim. Neyse. Ee, diğer tuşlarda ben bu kadar biliyorum. Bu kadar da kullanıyorum. Şimdi gelelim şu titanları kesmeye. Bize dolar lazım arkadaşlar. Kesecek koyunumuz kalmadı. Biz de titan keselim dedik. Ne yapalım? Onlarda da et vardır. Her ne kadar buharlarsalar da. Ve arkadaşlar ilk de öldük. Harika. İlk de öldük arkadaşlar. Çok büyük bir başarı. Bu arada benim şey... Heh, tamam, medik düzeldi. Benim de soldier kalmış. Şuradaki arkadaşlar. Ona dikkat edin. O sizin hangi şeyin olduğunu gösteriyor. Oo, ana baba günü. Kes. Ya kardeşim dönerleri alma. Arkadaşlar bu arada çok kötüyüm ya. Allah Allah. Neden bu kadar ya? Çok acayip kötü oynuyorum. Ve arkadaşlar eğer kayıt e, acayip kötüyse benim elimden bir şeycik gelmez arkadaşlar. Vallahi. Ben de kayıt programını e, a tamam öldürün, asist yap. Ben de kayıt programını yeni öğreniyorum. Bazı hatalar her kişi, herkeste oluyormuş. Ayarlar yapmak gerekiyormuş. Ben e, ayarcı olamadığımdan ya karşım ben şimdi buradan nasıl çıkayım ya? Ama bak tekmeliyor beni. Şuradan kırsam. Aha. Lan oğlum lan lan. Tamam. Titan abi. Abi özür dilerim abi. Abi öldürdüğüm için özür dilerim abi. Abi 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 yapma abi. Abi yapma abi. Abi abi. Arkadaşlar bu en kötülere bunu dojluyoruz ve arkadan şak diye ensesine koyuyoruz arkadaşlar. Ha, bir de size şey diyeyim. Bunlar sadece ensesini, ensesinden ölüyor. Bu arada arkadaşlar sesten kusuruma bakmayın. İnşallah kayıt yağ gibi akıyordur. Lan oğlum az kalsın tutuyordu beni. Hop şuradan keselim. Gördüğünüz gibi üç kilim var. Acayip fazla kilim var. Benim maksimum şey kırk falandı. Ve bu oyunda benden daha iyileri de var.
Bunlar ne kadar benim şey olmasam da. Benim bu aralar herhalde şanssız günüm. Hiçbir şey doğru gitmiyor. Dersler falan nasıl dersiniz? Sormayın. <laughs> Size ne? <laughs> Özel bir bilmiyorum. De sormazsınız yani. Cringe'lik işte arkadaşlar, anlarsınız. Söyleyecek bir şey bulamadım da yani arkadaşlar, oynamadım da diyecek bir şey bulamıyorum. Oğlum abi abi yapma abi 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 yapma dedim mi ya. Uf. Ana baba günü abi. Bak abisini çağırmış. Öf, çok güzel kesiyorum. Döner ekmek bıçaklarımız çok iyi arkadaşlar. Ee, kasaptan aldım. O yüzden bu kadar keskin. Emin olabilirsiniz. Bence siz de bıçak alırken kasaptan. Bu koşanlardan mı? Yok, yürüyenlerden, tamam. Pist, kanka buraya gel buraya. Heh, aynen. Ha, bir de arkadaşlar burada. Hayır hayır ya. Yine öldüm. Yenildim arkadaşlar. Vallahi tuzsuz alıyorum ama tadım güzel herhalde. Şöyle. Tamam. Kim çaldı ya? Hadi. Of, çok güzel kestim. Hop, şuradan uçalım. Hmm, yapalım. Lan. Neyse asit yaparız en azından. Kes kardeşim, asit güzel. İyidir. Hiç yoktan iyidir. Arkadaşlar ba e, devlerin şu zırhını görüyorsunuz. Bunlar zırhlı titan. Şuradan kesersiniz, kesemezsiniz. Yani kesmeye çalışırsanız kesemezsiniz. Çünkü buralarda zırh var. Fakat arkadan kesersiniz onların özel yerleri. Hani kafanızdan, kaf kafalarından. Hayır ya, gene diyorum. Ya, çok kolsuz oynuyorum. Oynuyorum. Çok kötü konuşuyorum. Her şeyim kötü. Ha, bir de arkadaşlar ben size şey söylemedim ya. Bakın burada şey tanklar var. Buradan hem motorlarınızı hem de gördüğünüz gibi medikitlerinizi yenileyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bayağı iyi. Sanki sponsorlu video çekiyoruz ya. Tavsiye ediyorum ya. Oh. Şu enseden azıcık aldım. Vallahi çok aldıysam özür dilerim ya. Ne yapalım, bizim tazımız böyle. Hemen şu arkadan da keselim. Lan ayağına geldi. Neyse. Şak. Aldım enseden bir kıl. Hop. Lan lan. Hayır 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 hayır. Hadi kardeşim hadi. Aa, adamsın sen var ya var ya. Kralsın sen. Sen kralsın.
Arkadaşlar ökün, öküz bir titan üzerime daldı. Daldı ama ama havuzu dalar gibi daldı. Lan aman tanrım. Aman tanrım. Of, çok güzel kestim. Lan benim canım neden bu kadar az tuttu? F'ye bastığınızda bu arada şey yapıyor. Söylememiştim ben bunu. Yani şuradan koşalım. Ses, ses efektleri ağzımla yapıyorum arkadaşlar. Abi arkadaşlar titan kesmenizi tavsiye etmem. Gördüğünüz gibi su hale getirirler. Oha arkadaşlar ben bunu yeni fark ediyorum. Yüzüme bakın. <laughs> Yüzüm bir garip olmuş. Şuradan gidelim. Ana baba günü. Herhalde karışmaya değmez. Lan az kalsın yakalıyordu. <gasps> Hayır yapma. Uf. <gasps> Ananı avradım. Ha, kaç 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 kaç. Burası bizi ilgilendirmez arkadaşlar. Hop ben gidiyorum. Ben korkak bir göbeğim. Köpeğim. Yanlış anlamayın. Şurada durayım da ben. Sanırım çok duramayacağım. Çok duramayacağım. Ana baba günü ne oldu acaba? Büyük ihtimal devam ediyor. Kimse... Ha arkadaşlar affedersiniz. Tek de gösteremiyorum. Ben biraz bu aralar mal olduğum için. Sadece bu aralar o belli değil. <laughs> Yani X'e bastığınızda bu havai fişekler çıkıyor. Bunu Attack on Titan izleyicileri sadece bilir. Yani sadece bilir. Yani aynen. Bir de oyun oynayanlar tabi. İşte siyah acil durum, kırmızı orta falan diyor arkadaşlar. Yeşilse hallettim falan için diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Ana baba gününde, gününe devam. Oh, az kalsın Dahtalı köy time oluyordu. Hop ben. Lan oğlum, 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 oğlum. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Koş, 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 koş. Tamam uç diyorum. Uç demem lazım. Yüzüm gözüm bir kaymış arkadaşlar benim ya. Vallahi. Hastaneye gitmem lazım. Bu şeylerle olmuyor ya. Ah, oldu. Hemen şuradan biraz sargı sarayım. O arkadaşlar gördüğünüz gibi golumuz kırıldığı için Kolumuzu çok pis kırmışız arkadaşlar. Çok havalıyız bu arada. Uf, kafa felç. Böyle çok kötü olmuşuz. İnşallah banttan bitince bu arada bantları alabiliyoruz. Ama o bant hani durum fena. Öyle diyeyim. Çok karışık lan. Gitmesin diyorum. Ülkemi de korumam lazım. Yani Tatake'ye arkadaşlar. Tataka'ya. Vuramadım değil mi ben? Aynen. Kılıç style. Lan oğlum ben sana vuruyorum. Ha, sonunda. Şuradan Tataka'ya. Şok. Diye kesiyoruz. Acımak yok bizde. Ama onlar da bize acımıyor işte. Hayır hayır. Uf. Hop şuradan ben. Bak. Çok güzel kesiyor. Ölmüş mü? Ana baba günü demiştim ya arkadaşlar. Yanlış söylemedim. Altın günü. Belki de insan. O yüzden hah, gazım bitecek. Ölmeye gidiyorum ben. Buraya ufak boylar girer bu arada. Ben şöyle bir sargımı sarayım. Ne, ne olmaz. Şuradan da dolduralım. Arkadaşlar bu arada ara sıra bu buka giriyor. Hani bilseniz iyi olur. Pek açanlardan dolayı büyük ihtimalle. Hemen şöyle karıştıralım. Ee, iyi ki bunun kafaya bak. Herhalde şırıngayı kafaya, kafasına soklar bunu. Olabilir. Hop. Arkadaşının gözünün önünde öldürdüm. Sen de benimkini öldürme yeter. Ya da sen benim arkadaşımın önünde öldürme ya. Yeter ki öyle bir şey durum yaşanmasın diyecektim. Sen nereden çıktın abi ya? Hadi. Ha, öyle tamam güzel. Hop Tatakaya. Tuş. Harika gezişler. Ekmek bıçağı arkadaşlar çok yararlı. Tavsiye ederim. Hani bayağı aşırı ekmek bıçağı.
Armin. Ben ne oluyorum o Armin'se? Ya bunlar sülalecek geliyor. Sonra ben neden öldüm? Neden öldüm? Neden? Hmm, arkadaş. Nasıl yapsam? Kardeşim siz kesin ya, ben oynamayayım herhalde o zaman da. Ha, oynamayayım mı ben? Şöyle. İyi arkadan hafif kestim şöyle. Yağ gibi. Ben şuradan uçam da. Hop. Hmm. Anlıyorum. Demek ki sülale sorunu. Abi sen nereden geldin ya? Abi. Gel lan buraya. Sen kimin arkadaşın yemek? İyi ya. Kılıç kırıldı genelde. Gel lan buraya, sen, sen değilsin bana göre. Lan şu anda kendimi şey gibi hissediyorum. Hani yaşayamaz biz olmaz diye öleceğiz şey yapacağız. Oh, az kalsın. Boklu yolu görüyorduk. Lan ağzı alacak şimdi benim bu ağzını. İyi kestim. Kaç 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 burası bize göre değil. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kurtar götür kurtar. Ee, ben şey yapamıyorum. Sargı olmuyor. Doldurabiliyorum. İnşallah tam dolduruyorum. Nande. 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 Oğlum ben medikit kullanamıyorum. Ben medikit kullanamıyorum. Zaten şu halden sonra kullansam ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Ağzım burnum kaymış. Kullansam bunu kullanmasam yemin ediyorum. Evimi ters tarafından göreceğim arkadaşlar. Bu iyi söyledi işte. Biri bana sarsın be. Sar bana be. Ha? Var mı sende? Sen savaşçısın orada mı? Yazık. <laughs> Öldük. Arkadaşlar ölümümüz hayırlı olsun. Bari hayırlı bir şekilde ölelim. Şunu alayım da ben. Sorun olmasın. İnsanlar ölmesin be. İnsanlar ölmesin. Ah. Ah. Vurmayın abiler ablalar. Vurmayın. Vurmayın. Gerek yok savaşa.
Bunu diyen Eren. Tatakay. Oğlum oraya neden yapışıyorsun ya? İnşallah bu bir bug'dır, sürekli olmaz. Çok güzel kesiyoruz. Kayıta bakayım ne kadar iyi. Bok gibi. Çok kötü şu an kayıt edişi çünkü acayip laglı. Bu benden kaynaklanan bir şey değil. Yani benim bilgisayar alakası yokmuş. Herkes doluyormuş ilk de ayarlanmadığı zaman. Ben de ayar yapmayı doğrusunu bilmediğim için. Aha öldük. Ay yedi ne, ne oldu ha? <sighs> Ne değişti öldürdüğümde? Ne değişti? Anlatamıyoruz ki. Konu. Aa konu. Ha, konuyu gördük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben burada videonun sonuna geleyim. Çünkü yüklemesi ayrı dert, çekmesi ayrı dert. Zamanım yok benim normal çekme için. Ödevlerimi işte yapıyorum falan. O yüzden zor oluyor. Hani bir insandan YouTube videosu isterken arkadaşlar düşünün ki o YouTuber'ın neler yaptığını. Hani ben bunu çektiğimde öğrendim. Bence en az bir on dakikalık bir video çekin. Ardından YouTube atın. Bakın ne kadar sonra yükleniyor. Sonra video isterseniz. Tabii bunu herkese söylemiyorum. Yapmayanlara söylüyorum. O yüzden yanlış anlamayın. Tavsiyem bu. Videonun sonuna mı gelsem, devam mı ettirsem bilmiyorum. Çünkü ben bir videoyu yüklemeye çalıştığımda en az bir buçuk saat sürüyor. Ben bunu şey yapabilirim, hani işi olan bir YouTuber düşünün arkadaşlar. Ve onun işte size o kadar video çekmeye çalıştığını. Hani nasıl yani şey yapardınız? Düşünsenize, ödev yapıyorsunuz, dershaneye gidiyorsunuz falan. Tabii ben dershaneye falan gitmiyorum. Ama düşünün yani şey şimdi nasıl anlatayım bilemedim ki. Neyse, boş yapmaya da gerek yok yani. Belki anlayacağınızı anlamışsınızdır. Video atamazsam çok özür dilerim. Ben elimden geldiği kadar güzel güzel videolar atmaya çalışıyorum. Daha çok bilgisayardan oynanan oyunlar atıyorum. Çünkü bilgisayardan oynanan oyunların nasıl oynandığını görmenizi istiyorum. Ha, sebebi şu yani. Şey, hava atıyorum gibi görünmesin olay. Hiçbir alakası yok çünkü.
Olay şu. Hani bir e, ben neden bu kadar boş yapıyorum? Boş yapma, dur yap. Aynen. Boş yapma, dur yap. Ölmemiş. Ölmedim. İyi. Ah, tutamadım. Hadi uç. Ah. Oh shit. Oh shit. Ah. Ah. Enseden alırım o kökü. O uçalım. Boss fight var mı acaba bu oyunun? Hiç de bilmiyorum ki. Ha, bilmiyorum derken şimdi yani şey diye girecek. Oyunu bilmiyor, oyunu bile videosu çekiyor falan. Linçleyecekler beni. Doğrusu diyecek, linçleyecek. Abone bile yok. Ha, otuz abonem var da. otuz otuz beşte. <laughs> Var da onlara işte sınırsız teşekkürlerimi söylerim. Lan ya kilimi çaldı görüyor musun ya? Yapma be, alamıyorum yok. Öldürmüşler. Lan buraya gelmeyeyim ya. Oraya, oraya onlar hallederler. Ha, bunlar bana gelsin, ben bunlara. Yeter ya. Ben bu köyde yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum ya? Şuna bak. Yaraya bak yaraya. Böyle sanki içime bıçak girmiş. Sanki kendi bıçaklarım benim içime girmiş. Hani dev bana tırnak mı attı? Allah'ını seversen. Çok fena olmuşum. Savaştan çıktım ya, o yüzdendir. Öleceğim. Ölmek istemek ben. Ya abi. Ben öldürebilirim. Ama sen acaba bir kere daha bandı sarsam. Ama canım full olduğu için büyük ihtimalle sarsam bile hiçbir şey yaramayacak. Hayır. Neyse. Acaba full bandajlı bir nasıl görünür düşünsene. En azından bu oyunda. Sesim az geliyor diye mikrofonun işte duyarlılık seviyesini açtım. Duyarlılık değil yani, siz de şey yapmayın. İnşallah sesim gayet mük geliyordur. Umarım. Boş yapma time.
Ben kestim değil mi? Ben kestim değil mi? Ölmek istemek ben. Ben şu an yakıt alırım da ne olmasın. Yakıt dedim. Gaz. O gaz değil arkadaşlar. Kafanız çok yanlış yere gidiyor. Canlı yayın bir kerecik yaptım. Onu da sildim. Çünkü acayip bir canlı cringe canlı yayın yapıyorum. Cringe'liği izlemenizi istemediğimden canlı yayında açmıyorum. Zaten açamıyorum. Neyini açacağım ya? Burada hiç titan yok mu? Hiç yok galiba. Aa, arkadaşım. Atalım şunu oklarımızı. Ok dedim bak. Ok çıktı. Hı. Öldü. Oo, ana baba günü. <gasps> Ensi alırım. Ben hızlı bandaj. İki kolum da sakat arkadaşlar. Çok zor şartlarda video çekiyorum arkadaşlar. İki kolum kırık video çekiyorum. Yani ne kadar zor şey video çektim. Bir de siz düşünün. Allah'ınızı seversiniz. Şu bakın halime. <laughs> Duyar kasmaya çalışan ben. Uf, uf, ne koydu lan bunu. Neyse. Bir kere daha bandajımızı saralım. Bu sefer ne ya? Bacak. Okey. Yok abi ben ya ben bırakıyorum bu işi abi yani. Ölmek istemiyorum ya. Oha gene koca kafa. Çok keserim seni. Öldü. Mal. Hop. Hop. Ben kaçam. Ben topuk. Hop. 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 İyi lan ölmedim. Lan. Ne oldu lan bana? Kalk oğlum. Hah. Lan oğlum. Lan.
Titanlar bulamıyorum mu? Ben Titanlar diyecektim. Öldüm. Öldüm. Mükemmel. Oh, mük. Aa, Mikasa. Mikasa gitme Mikasa. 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 Gitti Mikasa. Kaçırdım Mikasa'yı. Vah vah. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için acayip teşekkürler. Video biraz kötüyse acayip özür dilerim. İnşallah yakında daha güzel video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.